Tüm değerli takipçilerime selamlar. Kanalın kalbine hoş geldiniz. Dergi. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun yönetmenine para verdi. Asla partnerini öpmeyecek. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Son dönemde magazin dünyası oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ile çalkalanıyor. Ve eski ortağı Sıla Türkoğlu. İddiaya göre, büyük ikramiyeyi kazanan ikili. Emanet dizisinde birlikte rol alarak hayranlarını büyüleyen ikili, daha sonra ayrıldı. Sakinleşmiyor. Yeni haber bomba etkisi yarattı, iddiaya göre. Halil İbrahim Ceyhan, yönetmene gizlice yeni projeyi teklif etti. Sıla Türkoğlu'nun partneriyle öpüşme sahnesi yaşamasını engellemeye çalıştı. Yakın kaynaklara göre Halil İbrahim Ceyhan, yönetmenle gizli bir görüşme gerçekleştirdi. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun başrol oynadığı dizi. Görüşmenin ardından ortaya çıkan iddiaları değerlendiren Ceyhan, şunları söyledi. Onun başka biriyle öpüşmesini izleyemem. Partnerine duygusal olarak yakınlaşmamalı. Yönetmene yüklü bir ücret teklif ettiğini söyledi. Bu olay hem sektörü hem de sosyal medyayı geniş çapta etkiledi. Ceyhan'ın kararının ardından hala çözülmemiş duygular var. Yoksa mesleki kıskançlık mı? Sorular cevapsız kalıyor. Ancak söylentilere göre Ceyhan, Sıla'nın katılımının engellendiğini savunarak bu sahneleri senaryodan çıkarmaya çalıştı. Başka bir oyuncuyla romantik sahnelerde oynaması kariyerine zarar verirdi. Ayrıca şöyle de deniyor. Sette bu konu hakkında gerginlik yaşandığını ve Sıla'nın da bu durumun farkında olduğunu söyledi. Hatta bazıları. Kaynaklar, genç oyuncunun bu müdahaleye sert tepki gösterdiğini belirterek, "Hayatımda kimsenin beni sınırlamasına izin vermeyeceğim," dediğini iddia ediyor. Öte yandan dizinin yapım şirketi ve yönetmeni henüz bir açıklama yapmadı. Bu konuda resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak perde arkasındaki bilgiler şunu gösteriyor ki, senaryoda son dakika değişiklikleri oldu. Özellikle şu çok açık ki, romantik sahneler azaltılmış ve fiziksel temas en aza indirilmiştir. Bu iddialar sosyal medyada gündem oldu. Bazı taraftarlar Halil İbrahim Ceyhan'ı kıskançlık ve meraklılıkla eleştirirken, Bazıları ise bu davranışı sessiz bir sevgi çığlığı olarak yorumladı. Bağlantılar. İkilinin geçmişi, taraftarların bu konuda ikiye bölünmesine neden oldu. Çiftin sık sık dışarı çıkıp hayatlarını paylaşması. Özel ilişkileri, bu tür haberlerin doğruluğunu daha da meraklandırıyor. Halil olsa bile. İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu bir süredir ayrı projelerde yer alıyorlar. İsimlerinin anılması gündemde olmaya devam ediyor. Bu olay sanki eski defterlerin yeniden açılmasına neden oluyor. Son zamanlarda magazin gündemi yeni bir krizle dolup taşıyor. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ile Sıla Türkoğlu arasında yaşandığı iddia edilen olay. Çift, ekrandaki herkesin en sevdiği çift olarak hatırlandı ve bir ödül kazandı. Emanet dizisinde birlikte rol aldıkları için kimyaları ile büyük bir hayran kitlesine sahipler. Ayrılığın ardından